Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir video daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Avax Coin'imizi inceleyeceğiz. Ee, Avax Coin'imizin gördüğünüz gibi on sekiz Nisan'dan itibaren bir düşüşü var. Ee, bu düşüşümüzden sonra bir yükselişimiz gelecek mi yoksa bu düşüşüne devam edecek? Bunları inceleyeceğiz. Sonrasında ise, e, videomuzu da çok uzatmadan kapatacağız. E, videoya geçmeden önce hemen şunu söylemek istiyorum. Aşağıda açıklama kısmında Telegram kanalımız mevcut. E, Telegram kanalımızda birçok coin'imizin videosunu çekmeye, e, analizini paylaşmaya çalışıyoruz. Oraya da, e, katılmak isterseniz dediğimiz gibi açıklama kısmında linkimiz bulunuyor. E, bir de şunu söylemek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan ve satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. E, şimdi isterseniz videomuza geçelim. E, burada zaten dediğimiz gibi Avax'ın bir düşüşü vardı. Hatta yüzde kaçlık bir düşmüş, ona bakalım öncelikle. yüzde yirmi ikilik kadar, yirmilik kadar bir düşüşün olduğunu görebiliyoruz. Ee, bu düşüşten sonra zaten bir, e, yükseliş yaşadı Avax. Ee, biz bu yükselişi sizlerle paylaşmıştık. Ee, yüzde dokuz nokta kırk beşlik kadar bir yükseliş. Ee, Telegram kanalımızda paylaşmıştık. Ee, ama yüzde birlik kadar, e, sanırsam bir, e, şeyden dolayı, e, tam tutturamamıştık. Yani, e, biz mesela şu seviyeyi verdik ama bu, bu mesela şu seviyeyi verdik. Avax bu seviyeye kadar yükseldi. Yani o şekilde ondan tut, e, yüzde birlik bile kaçırmıştık diye hatırlıyorum en son. E, neyse, e, dediğim gibi yüzde dokuzluk kadar da sonrasında bir yükseliş yapıp tekrardan düşmüş. E, şimdi göstergelerimize bakalım öncelikle. E, M A C D bizi burada bir, e, düşüş sinyali vermiş en son. E, şu tam olarak şu seviyelerde. Hatta burayı da çizelim. E, şu seviyede bize bir, e, düşüş sinyali vermiş. R S I'miz de aynı şekilde M A C D'nin, e, verdiği yerden bize bir, e, arkasında hafiften bir, e, düşüş sinyali vermiş. R S I'miz de aynı şekilde şurada bir düşüş sinyali vermiş. Yani iki göstergemiz de bize zaten burada bir, e, düşüşün geleceğini söylemiş. E, zaten buradan itibaren bir trendimiz de var. E, şuradan itibaren de bir trendimiz var. Düşüş trendimiz var zaten. E, şöyle büyüteyim. E, buradan itibaren zaten, e, düşüşüne devam etmiş. Hatta şuradan şu anki fiyatına bakarsak, e, yüzde üç nokta altılık kadar bir düşüşü var. E, açıkçası biz buradan itibaren artık, e, şu seviyelere kadar, e, daha düşeceğini düşünüyoruz. Yani buradan itibaren şöyle bir trendimiz var. E, şöyle, e, küçük yükselişler ve düşüşler yaşayarak şu seviyelere kadar gelecektir diye düşünüyoruz. E, şu anki seviyesinden bakarsak da yüzde üç nokta altmış beşlik, e, ya da yüzde dörtlük kadar bir, e, düşüşün olabilme olasılığının olduğunu şu anlık görüyoruz. Yani bir düşüşümüz devam edecektir buraya kadar.
E, düşüş buraya kadar devam ettikten sonra, yani, e, şu seviyelere kadar düştüğünü söyledik. E, buradan itibaren de eğer ki ne olur diye sorarsanız, e, sağ tarafta gördüğünüz fiyat on altı nokta altmışlık fiyatımızın eğer ki, e, altında bir kapanış gelirse bu düşüşümüz, e, hala da düşmeye devam edecektir. Ama her gün bir kapanış geleceğini biz şu anlık düşünmüyoruz. Ama yine kapanış gelirse düşeceğini de sizlere söyleyelim. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Ee, onun dışında, e, eğer ki bir düşüş gelmezse, yani kapanış gelmezse ne olur diye söylerseniz, bu düşüşten sonra bir yükseliş mi gelecek diye söylerseniz, e, şu, e, eğer ki M A C D göstergemiz bir yükseliş verirse tabii ki de yükseliş gelecektir. Ama herhangi bir yükseliş vermezse de bu şekilde fiyatımızın üst seviyelerinden, e, yükselişler ve düşüşler yaşayarak yoluna devam edecektir. Eğer ki M A C D zaten bir yükseliş sinyali verirse ya bu Telegram kanalımızda ya da, e, YouTube kanalımızda sizlerle paylaşırız diye düşünüyorum şu anlık. Ee, onun dışında anlatacak başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Ee, çok da bir şeyimiz zaten kalmadı. Dediğim gibi, e, buradan itibaren bir düşüşümüz devam edecekti. yüzde dörtlük kadar falandı sanırsam, bir üç nokta altmış dörtlük kadar bir, e, düşüşümüz olacak. E, bu düşüşten sonra eğer ki bir yükseliş sinyali kalır, gelirse yükselecektir. Onu zaten eğer ki bir yükseliş sinyali gelirse bir sonraki videomuzda sizlerle paylaşırız. Ee, eğer ki yükseliş sinyali gelmezse de zaten buradan itibaren fiyatımızın altında, e, kapanış yapmadan yükseliş ve düşüşler yaşayarak fiyatımızın üstünden devam edecektir. Eğer ki kapanış yaparsa da düşüşüne devam edecektir diye söylemiştik de bunları size. Ee, onun dışında anlatacak dediğim gibi başka bir şey olmadığı için videomuzu da çok uzatmak istemiyorum. Videomuzu isterseniz burada sonlandıralım. Ee, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Aşağıdaki açıklama kısmında Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.